Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayalım. O da Nus Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve bakın size nazikçe uyarıyorum, bakın diyorum size. İlk olarak bununla oynayacağım. Bunlarla düelloda. Bakın arkadaşlar, o kadar uğraşıyorum. Bakın uğraşıyorum ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Biraz katkınız olsun. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Ne bileyim yani. Gel lan buraya. Gel gel. Sen şimdi bittin. Tamam, ben bilerekten oynamadım arkadaşlar. Şimdi olur, görürsünüz.
Sneaky time.
Ya.
Time to brawl.
Arkadaşlar işte Leon böyle bir şey yani. Hadi be.
Sneaky time.
Ya o bak, Leon böyle bir şey. Diyeyim ben size, en iyi karakter bence oyunun. Yani gel gel. Gel. Bunu görünmez olarak birazcık canını azaltmam gerek.
Sneaky time. Don't make me get Nita.
Hayır be, gördü. Hadi. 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 Lan. Ya benim kafam gitmiş, ben Rosa'ya bakıyorum.
Botanist.
Kafam ne?
Candy.
Sonsuza kadar gidiyor işte. Ne? Ha? Neredesin ha? Gel.
Sugar blast.
Ne? Ha? Buna da yenilmemem lazım.
Gumballs.
Hadi be. Oynamayı bilmiyorum ben. Ama doğrusu bu karakter olmaz. Yani. Bence arkadaşlar bunda bir şey olacak. Ne ismi? Unuttum.
Hemen. Hemen arkadaşlar ben gideceğim. Aram.
Arkadaşlar, bu arada ben az önce yenildim ya. Oh. Çok tehlikeli bu. Şu an öldürdüm arkadaşlar. Şu an
Aram.
al.
Hadi.
Wow.
İlk önce ben öldürmüştüm galiba.
Feel the heat.
Gel kardeşim. Seni severim.
Playing game?
Vurmadım ya. Hadi be kaç.
Feel the heat.
Aha öldürdüm.
Wow.
Son anda.
Wow, so much heat.
Amber kardeşim. Amber da çok güçlü. Leon'a nasıl yenildiyse Spike. Adamın hepsi de zaten şey neredeyse.
I'm flaming furious. <laughs> Wow, so much heat.
Efsane benimki. Hadi be internet çekmedi. Dur. Şimdi ya. Şimdi o bitti kardeşim.
You're playing with fire.
Ben oynamayı unutmuşum. Unutmuşum ya. Neyse. Avcılar ne? Aa, hiç daha yeni gördüm böyle bir bölüm. Her neyse. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak hiper şarjlı bir Spike oynayalım. Ha bir de şey bunu oynayalım. Neyse. Bundan sonra kutu açılımı yapacağız. Yani siz bu videoya bir 5 like gelsin arkadaşlar. Ve kanalıma da abone olun. 5 10 like'a falan gidelim. Ya 10 5 olsun ya.
First takedown.
Kral Megalodon.
Four takedowns left.
Haydi be.
I just want to be friends.
Haydi be, sen nereden çıktın şimdi gerçekten? Sen nereden çıktın? İşte şöyle.
One takedown left. Victory!
Hayır be, ben yenildim. Bir şey diyeyim mi? Bunda ben bilmiyordum. Bakın arkadaşlar tekrardan bakın videom 5 like gelsin bu videoya arkadaşlar. Tamam ve kanalıma abone olun. Kutu açılımı yapacağız. Hani kutular falan gitti ya. İşte ondan dolayı ben tekrardan bir hatırlatmak istiyorum yani. Ben sizlerin de desteği sayesinde büyümeye çalışacağım. Yani ben size güveniyorum ya. Büyütebilirsiniz bu aileyi. Ve bu aileye de bir isim koymalıyız. Hemen arkadaşlar. Şöyle bir tane kostüm alayım. Bakın siz bana söyleyin. Ben istediğiniz kostümü alacağım. Ona göre yani. Tamam, bu iyi bir kostüm. Bunu alalım. Hemen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, detayı görüyor musunuz? Ben şuradaki dövmeyi yeni görüyordum. Eskiden ama. Şaşırmıştım. Hemen oynayayım. Sus. Hemen oyuna gireyim. Neyse.
Don't touch ball! You wanna brawl? First takedown. Time to update my blog.
Four takedowns left. Double takedown. Triple takedown.
One takedown left.
Neyse, 40 tane geldi. Bu video 5 like at. Gelecek. Size kutu açalım. Neyse. Şimdi
Woo! Pop and chop.
şu anlık şey lazım bize.
Let's do this.
Şu şeyin de bir kostümünü alayım. Şu.
Let's go.
Ha ha ha. Neyse.
Let's do this.
Bu diğer videoya kalsın o zaman. Bay bay.